Ünlü fenomen ve sunucu aynı zamanda iş kadını Selin Ciğerci hastaneye kaldırıldı. Selin Ciğerci ameliyat oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü fenomen ve sunucu aynı zamanda iş kadını Selin Ciğerci hastaneye kaldırıldı. Selin Ciğerci ameliyat oldu. 4.600.000 takipçili Instagram hesabından paylaşım yapan Selin Ciğerci ameliyat olduğunu açıkladı. Son günlerde basketbolcu sevgilisiyle ilgili itiraflarda bulunan ve adı sıkça gündemde olan Selin Ciğerci ameliyat oldu. Bağırsaklarından sorun yaşadığı için bir haftada toplam 12 saat ameliyat masasında kalan ünlü fenomen, geçirdiği ameliyat sonrası sosyal medya üzerinden paylaşım yaptı. Ciğerci, 6 gündür yoktum, belki özlemişsinizdir, çok iyiyim, cumartesi ya da pazar çıkış yapacağım hastaneden, kısmetse hepinizi öpüyorum, sizler bana enerji veriyorsunuz, hasta olsam da iyi olmak zorundayım ifadelerini kullandı. Selin Ciğerci'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.